Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Carmilla oynayacağım da çaldırdım mı lan? Hı? Allah kahretmesin seni. Nereden isti? Ben bunu niye aldım? Ben bir an böyle baktım 4 kişi piklemiş, tamam mı? Dedim ne alayım lan, farklı bir şey alayım. Videoda çıksın dedim madem ormana gidemiyorum. Carmilla aldım ve girdiğim her şey facia.
Life
Yani tank amblemle girmem lazımdı. Girmedim.
ongoing.
Ondan sonra misilleme girmem lazımdı. Girmedim. Ya bunlar da olur da yani tank değilim, anladınız mı şu an?
Happiness is not about
Hiç hoş bir durum değil bu.
misery
Hiç hoş bir durum değil. Çarın da tam mantığını da bilmiyorum. Allah yardımcım olsun. Dur kardeş dur. Çalarım malarım. Ondan sonra vay efendim Osman bizim şunumuzu çaldı, buyumuzu çaldı falan. Hiç böyle şeylerle uğraşamam. Şöyle bir tane vuralım kafasına. Çarı yanlış bilmiyorsam ultisi bir bağ kuruyor yanındaki rakip oyuncularla beraber ve herhangi birine vurduğun zaman hepsi pıt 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 hasar alıyor. Bunda ne var abi?
No one is more sincere than me.
Bunu kestik bu arada, gel. Ultisi varsa öldük, evet. Okey. Tamam abi, anladım. Anladım abi. Turşu çarları almayacakmışız. Ama oynayacağım. Problem yok. Hiç problem yok. Ayaz'la başlayacağım hatta. Fidleyeceğimi düşünmüyorum. Yani kötü oynarım büyük ihtimalle ama ben bu arada ilk defa sıralı Carmilla oynuyorum. Cidden bilmiyorum başıma ne gelecek şu an.
Ult is ready.
Kesmemiz lazımdı onu ya. Ondan da asist alamamışız. Aa, her şey müthiş gidiyor yine. Dediğim gibi tanklaşmam gerekiyordu. Yanlış şey.
Do not go gentle into that.
Her şey facia şu an. Kardeşim çok hızlısın. O da ölür büyük ihtimalle.
Ult is not ready.
Evet. Bekliyorum bir dakika.
My thirst for blood is
Yoksa tekrar gelir mi? Gelmiyor. O zaman şuraya geçelim de kesemeyiz ki bunu. Mümkün değil. Yuzong'un gelmesi lazım. Çok güzel. Bazen erken davranmamak en iyisi abi. Bu da öldü mü? Süper. Tamamdır. Toparladık şimdi. Çok güzel oldu bu. Şöyle bir turda şu yukarıdaki çocuğu kesmemiz lazım.
Ult is not ready.
Gel. İkisine varmış çocuğun da.
Whoever wrote my lines is alone in the
Bir tur geri gelebilir bu arada. Oo. Tamam. Bunu keselim ya. Bu böyle burada açıkta kalmasın boş yere.
My thirst for blood and for him
Çok güzel. Şu şeyim gitsin de bir görünürlüğüm. Heh. Şu çocuğu kesmemiz lazım. Oo, öldü.
The curse of far and wide.
Hasar ne çıkarsa kârdır. Beni de kesemezsin herhalde. Bu o kadar da uzun boylu değil yani.
No anymore.
Keşke 2 dakika daha bekleseydim Moskovcuğum. Ben geliyordum oraya.
May the world be embraced
Hı? Ben geliyordum oraya. Char'ı o kadar bilmiyorum ki W'sunun mesela minyonu atmadığını az önce öğrendim. Şimdi öğrendim yani. <laughs> Aslında can yenilenme etkileri falan var. Acaba bu baskın itemiyle beraber tetikleniyor muydu? Hı? Bir iyileştirme veya kalkan becerisi. Bunu acaba bir iyileştirme becerisi olarak sayıyor mu ya?
of love.
Neyse ya, önemli değil. Bununla da oynayabiliriz. Bu da gayet işe yarayan bir şey. At pençeni. Gel bunu keselim. Bunu keselim gel.
Do not go gentle into that good night.
Çok güzel. İndir bunu. İndir bunu. Süper. Arkadan geliyorlar bak bu arada.
No anymore.
Geliyor, araba geliyor. Araba geliyor. Önüne geçerek bunu kesebiliriz. Çok güzel. Bu kadar. Süper abi. Devam edelim. Ama midi satmayalım. Hayabusa burada. Ayaz'a çıktım. Şu an bayağı sağlamım. Midi itmemiz lazım. Burada itecek kimse yoksa tabii ki birisi vardır her zaman.
My form is love steel.
<laughs> Farm gördün mü? Dayanamıyorum. Ne yapayım ya? Ormancıya bak. Ormancı en az altını kasan adam olarak oyuna devam ediyor. Aslanım benim. Var mı buradan gelen giden? Yok. Kuleyi de açtık. Birazcık şöyle şuradan canımı doldurayım. Birazcık. Birazcık. Kanka satarım ya. Hiç acımam. Oynayacaksın sandım bir anda da. Çok çabuk öldün. <laughs> Fotoğraf mı kardeşim? 5 dolar. Hesabıma atıyorsunuz biliyorsunuz, bilmiyorsanız da öğrenmiş oldunuz. Beyze gitti lan.
May the world be embraced with
Ultim yok bu arada. Birini kesebilir miyiz? Çok zor. Hatta imkansız. Şöyle şuradan bir görüş vererek gidelim. Evet bu kardeş burada. Şunu keselim o zaman. Bunu kesemiyorsak.
love grants us
Lan Balmont kaybol.
and go.
Turşuluk yapma. Oy. Faşamız ölecek. Şu an pozisyon yok hala. Öldü. Karina. Şu Moskov çok rahat oynuyor. O bir yandan güzel ama şu an midi satmamalıyım. Ama hasar diyememeliyim. Kule altına girerlerse dayanabileyim burada.
The world be embraced.
Balmont kaybol git ya. Harbi diyorum bak kanka, buraya vermem ben size ona göre. Atmak zorundaydım.
Love grants us to keep on going.
Ulti multi yesem keserdi beni. Kes. Tamam. Şu ultiyi bir okuyabilir miyim? Carmilla kan lanetini belirlenen kan
Path of love.
Tamam. Aha. Bak bu nasıl oldu lan? Bir tane şey stun atacağım, dur.
Whoever wrote my life no.
Çok güzel. Çok güzel kap. Allah. Kestik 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 kestik. Uf, abi ikisi de aynı hasar yiyor ya. %70'ini yiyormuş gerçi. Ölme lan. Aslanım benim. Ölme be. Bence iyi oynuyorum ha. Fena değilim yani. Gerçekten bak. Ya belki bir şeyler yanlış oldu ama çoğu şey doğru. Bir tane ah ben asist alacaktım. Alamadım asist. Canımı falan çok güzel dolduruyorum. Bu arada bir dakika şimdi karşıya bakmam lazım da. Hayabusa'dan hasar alacağız galiba en kolay bir şekilde. O yüzden antik zırh yapalım. Gel benimle.
May the world be embraced with Ult is not ready.
Arabanın önünü keseceğim. <laughs> Kardeşim nesin lan sen? Carmilla falan mısın? <laughs> Çok güzel. Kanalda da hiç videosu yoktur galiba. 60 oluruz. Bu arada iyiymiş ha. Bir şey değil mi? Böyle savaşçıların falan olduğu maçlarda nedense alınır gibime geldi.
The enemy has
Bir tane Leo'yu bir tane Carmilla falan alacaksın abi. Yapıştıracaksın bunları. Ne yapıyor? Kaşınıyor bu ha. Aga be öldün değil mi? Oha ama bizimkini kesebilir bu arada. Vur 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 vur. Taşlaştır hayat kurtardı. Abi taşlaştır iyi ya.
No.
Harbi diyorum taşlaştır çok iyi yani. Arkada araba var. İlk başta da görmüştüm de. Şöyle şimdi slow koyarsak süper. Kesebilir miyiz bunu? Slow'u verelim birazcık şöyle. Kaçmaya bile çalışmadı da. Güzel. Yukarı yetişmeye çalışacağım. Abi Liu'yu her zaman tehlikeli bir çardır. Gerçekten tehlikeli bir çar yani. Sana burayı kestirirdim. Bekle. Saldır. Görüş var.
May the world be embraced with
Al abi. Tamam şimdi çık oradan. Güzel.
my
Çok güzel. İyi Allah'tan Faşe beni takip ediyor.
my yet love stay still.
Yanıma gel lan. Beni de kesebilir bu arada. Bence hemen atmalıydım bunu zaten. Atmasam ondan sonra ölüyorum. Öldükten sonra da ağlıyorum. Vay efendim niye erken atmadım da niye şöyle yapmadım da niye böyle yapmadım da. Hiç gerek yok. Güzel. Tamam. Bu arada gerçi destek amblemiyle de oynanır. Çünkü bak bunda ne vardı? Yanlış. Bakayım bir dakika. Bakamıyorum. Bir düşman kahramana hasar vermek dost kahramanların düşman kahramana vereceği hasarı 3 saniyenin %6. Bence bu da olur. Gayet iyi olur hem de. Tam ultisinin mantığı zaten.
Ben buna yapıştım abi.
Loneliness
Yani arkamdan bir kere gelseydiniz keşke. Baya bomboş öldük ha. Gerçekten. Bakmadım hiç haritaya. Benim hatam da olabilir ama keşke gelseydiniz. O kadar free'ydi ki. Faşa. Sabahtır benimle oynuyorsun. Şimdi ne oldu? Ne duydun? Hayırdır? Gelsene benimle beraber. Büyü savunma itemimiz de yok. Adamlar canavar gibi vuruyor. Bunun peşine hemen bir tane parlak zırh çıkacağım mesela. Direkt. Hiç düşünmeye gerek yok. Son iteme de büyük ihtimalle bir tane yeniden doğma koyarım.
Grants us courage to keep on going.
Oyun uzayacak gibi duruyor. Bakalım ne olacak. Ama gerçekten çar güzelmiş. Hoşuma gitti. Ama hamleyi sen yaparsan güzel. Onlar yaparsa güzel değil. Hiç güzel değil hem de.
My thirst for blood
Satabiliriz. İlk başta atsaydın o yeteneğini hiçbir şey olmayacaktı.
grants us courage.
Ne yapıyorsun lan? Çıksan oradan. Ultime var biraz. Benim burada olduğundan haberi olmasın. Bu arada onu yiyeceğim ya.
Whoever wrote my lines is a long-winded bastard.
Çok güzel.
Since
Değdi mi?
Life is
Değdi be. Leo'yu kesmek için değer be oğlum. Ama burayı keseyim ki boş. Ama dur. Agresif bir şeyler dönüyor galiba. Aksiyon var. Ne yapıyor? Nereye vuruyor lan? <laughs> Hadi koçum. Hadi aslanım ah be. Ölürsün lan. Ölsün. Ölsün. Abo kaçar o ya. Arabaya bak. Bu arabalar ne hep olması gereken yerlerde oluyorlar acaba? Dertleri ne? Bu ne abi ya? Hemen ver şunu Allah aşkına. Bu nasıl hasar? Keşke parlak zırh yapsaymışım. Antik zırhtan önce de. Bir şey soracağım. Lord nerede? Hı? Gerçekten şu an Lord nerede? Neyi kaçırdım ben bu oyunda? Tamam.
Whoever wrote my lines is a long-winded bastard.
Anlaşıldı. <clears throat> Hakikaten Lord aldı. Lord mu aldılar bunlar? Kestiler bir şey. Öyle bir şey mi oldu? Ben uyuyorum mu ayakta? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor?
Us courage.
Bu ne yapıyor burada bu deli? Allah. Johnson. Kardeşim ne istiyorsun tam olarak? Anlamıyorum ki seni. Yani fotoğraf istiyorsan fotoğraf vereceğim ama ondan da emin değilim yani, anladın mı? Abi of! Bak kuduracağım şimdi ha.
At night,
Çok kolay ölüyorum ya. Adamlar bir tane duruyorlar, vuruyorlar. Üzerine Balmont ulti atıyor. Ölüyorum. Bu ne? İyi ki övdük yani. Güzel şeyler söyledik. Ne bu şimdi? Tank girmemenin ve misilleme girmemenin bedeli mi? Paşa'nın arkamda oynaması lazım. Tam daha dikkatli oynayacağım. Dur.
Grants us courage to keep on.
Açılmayacağım boş boş da. Paşa'ya çok güvendim. Birader parlak zırh yokken çok güçlüsün ya. Dur. Allah.
Night falls, yet love stays
Çok güzel.
Since he does no one is more intelligent to
Bak bu sefer doğru hamleyi yaptım işte. Kes bunu. Bunu da kes. Nereye kaçıyorsun? Hı? Nereye kaçıyorsun? Direkt Lord'u alalım abi. Direkt Lord'u alalım. Ben hemen size görüşü vereceğim. Siz rahat olun abicim.
Night falls.
Ben hemen Leo'nun nerede olduğunu göreceğim ve size söyleyeceğim. Tam Lord'a gir. Gir Lord'a.
My thirst for blood and for is just insatiable.
Ama bir şey diyeyim mi?
The current of blood stretches far and wide.
Tam güzel.
Night falls, yet love stays.
Ulti atabilir ya. Atmış da zaten. Evet, tam tahmin ettiğim şeyi yapmış ama etkisiz oldu galiba. Çok güzel.
Since he
Aha. La oğlum la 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 la. Attım ultiyi.
far and wide.
Bunu da keseriz bu arada. Kesemeyiz. Tamam. Kesemeyiz. Satma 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 abicim, satma. Satma.
No one is more
Sabahtır şunu yapacağız ya. Beraber ne güzel oynuyorduk. Her şey güzeldi. Tek başına iş yapacak bir çar değil ya. Aslında bunu lane'de falan oynasak ne yapar acaba?
Loneliness is not about being alone.
Beni mi keseceksin lan sen? Hı? Yuzong'cum bir kere de rahat dur be kuzum ya. Yetişemedik. Midi açmış. Çok güzel.
No one is more alone.
Çok güzel. Kötü bu ulti. Ulti atmaya çalışacağım da şu an kimse yan yana değil.
Been slain. Far and wide. Do not go gentle.
Oyun biter. Net söylüyorum, oyun biter. Ölürsün be.
Saflaştırma attı, bir şey attı. Kurtuldu ondan ama aynen saflaştır atmış, gölgesinden kurtuldu da. Oynayacaksanız oynarım, tamam oynamıyorsunuz ben de çıkıyorum o zaman. Hemen bir yeniden doğma yapacağım. 4-4-19 skor tam bir support skoru ama şu iki tane ölümüm olmasaydı daha güzel olacaktı.
Whoever wrote my diary is long.
Çok boş öldük. Aşırı boş öldük hem de. Faşanın arkamda durması lazım. Gel. Gel buraya.
May the world be embraced with.
Gel. Gel, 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 gel. Aha. Helal lan Moskov. Onu da kes. Hadi be. Çok vurur, çok vurur, çok vurur, çok vurur, çok vurur. Çok güzel.
Since 11.
Yardım yok mu? Abicim sal beni be, kurban olduğum. Sen mikrop musun ya? Hı? Hadi kesin orayı da. Gelemiyorum. Hadi. Öldü, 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 öldü. Vur, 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 vur. Süper. Minyonlar itilmemiş ki. Hemen koşmam lazım. Hemen koşmam lazım. Hemen koşmam lazım da. Uy, onu da keserse. Süper. Ah, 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 ah. Yine bitmedi oyun. Yine bitmedi. Oy, Leo iyi şov yapıyor. Yalnız maç çok güzel ha. Gerçekten maç çok güzel de. Bilmiyorum sonumuz ne olacak. Ben bir base atayım, şu eksiğimi falan doldurayım. Lanetli miğferi satsam mı diye düşünmeye başladım. Çünkü tam anlamıyla tank değilim. Misillemem olmadığı için çok kolay hasar alıyorum. Ve içlerinde duramıyorum. Onun yerine acaba şöyle bir tane gardiyan miğferi falan yapsam hem canım olmuş olur hem rahat gezerim. Olmaz mı? Şu Moskov'un görüşünü rahatlatalım haritadan. Rahat takılsın.
Do not go gentle into that dead night.
Burada. Verdim slow'u da reis buna. Kes bunu reisim. Çok güzelsin.
Since 11.
Gel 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 gel. Hemen şuradan. Gel. Burada bir sürü... Gerçi sen büyük ihtimalle fullsündür. Yo, full değilsin. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Bende kalmasın ha. Çok güzel. Çok güzel.
No one is
Son olarak bir tane iksiri eksiğim var. Lanetli miğfer dursun abi üzerinde. Yine hasarı hiç azımsanmayacak kadar iyi çarın.
Do not go gentle into that dead night.
Arkamdan var mı gelen? Liu'yu şuradadır. Anlaşıldı abi. Gel. <laughs> Aa, attım slow'u. Ona da yetişmeye çalışacağım. Gel gel gel. <laughs> Belası oldum ya. Yemin ediyorum çocuğun belası oldum. Gel bunu kes.
Gel. Ben öleyim, ben öleyim. Ama siz de bir şey yapın. Kaçabilir miyim acaba? Ya çık Allah aşkına çık ya. Gerçi Lord varmış. Niye böyle bir şey yaptık ki? Kardeşim çık Yuzong. Hala adamların içinde geziyorsun. Çık oradan. Lan öldün la. Bir tane daha vursaydın bari şunu, açılırdı ultisi. Faşa ne yapıyor? Oyun bitirmeye gidiyor. Fiske miske attı bu arada da. Bitiremezsin ki. Niye öyle bir şey yaptın? <laughs> Bitiremezsin. Hayabusa da geliyor. Bitmez oyun. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şaka mısın? Neden böyle bir şey yaptı? Şunun vurduğu hasara bak. 3332 vurmuş. Yuh. Herkes öldü. Kaplumbağa Lord gidecek. Koridorları it de bari oyun rahatlasın. Giriyor mu diye bakıyorum. Koridor temizle. Hı. Çocuğu yiyecekler. Girmemişler galiba. Ses kasamıyorum zaten.
Loneliness is not about being alone.
Girmiş olsa...
Missing him is.
Yok yok girmemiş. Değil mi? Evet. Lan çarpayım mı çarpmayayım mı diye düşündüm, bir an korktum ya. Şu koridoru itmemiz lazım. Bu arada evet vallahi bu da Moskov'u bekliyormuş.
Love of courage going.
Adama bak. Yiyecekmiş az daha bizim elemanı. Buradan altın kasmaya çalışıyorum ki hemen şunu satıp yerine bir şey koyabileyim. Bir dakika falan boş boş üzerinde durmasına gerek yok.
No one is more secure.
Çok daha işe yarayan şeyler çıkabilirim. Mesela şunu yapmak istiyorum artık. İçimde kaldı abi. Durun ben size görüş vereceğim gençler. Şu ışınlanmamın gelmesini bekliyordum. Şimdi rahat rahat gezebilirim. Ölmeden de çıkarım zaten.
The smell of blood excites me.
Bilsem ki... Aha!
Loneliness is not about being alone. Missing him.
Ama bak darlamanız gereken adamları yanlış darlıyorsunuz. Ben böyle önde darlayıp ölüyorum ondan sonra, anladın mı?
Do not throw into that good night.
Gerçi arkadakiler de sıkıntı ya. Şu an Moskov keşke burada olsaymış. Lord'a girerdik. Moskov risk alıyorsun kanka. Bilmiyorum farkında mısın ama. Neden full item değilsin? Heh, şu an fullsün. Bir tane daha savunma itemi çıkıyorsun. Ölme sakın.
Whoever runs life is alone.
<gasps> Bro.
Well, I can you know
Çok güzel, tamam bu öldü ya. Bu da ölsün. Süper. Gel lan.
May the world
Aa, işte budur. İşte budur. Ben yine öldüm değil mi?
Initiate retreat.
Mikrop ya. Yemin ediyorum mikroplar ya. Lütfen bir kişi arkamda olsun artık. Lütfen. Ne yapayım daha ya? Hı? Atla abicim, kes ya. Arkadan hasar gelecek, sen kes. Ha? Ha, bir kişi ölsün gerekirse. Kes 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 kes. Oyunu bitir. Oyunu bitir. Üstü de it. Hayabusa tutar yoksa. Hayabusa tutar. Hayabusa tutar. Bir tane ulti atar tutar orayı. Minyonlar doğdu yine. Yine bitmeyecek. Hadi bakayım. Merakla bekliyorum. Merakla bekliyorum. Bir tane ulti yiyecek. Minyonlar öldü. Çık. Çık. Ah kardeşim. Kuleye tanklasaydın keşke. Evet, ormancımız düştü. Kuleye vursanız biter mi acaba? Hadi lan minyonlar. Bizim yapamadığımızı yapın lan. Hadi lan. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Hadi. Şaputur. Vur koçum aslanım benim be. İşte budur. <laughs> Koçum benim. Koçum. Minyonlar bizden daha adam ya. <laughs> Yemin ediyorum. Aa, rahatladım. Gerçekten rahatladım. Oh. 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 <laughs> 116 hasar vurup Moskova'dan daha fazla hasar vurup %30'da hasar almışım. İlk defa oynadım galiba sıralıda. Güzel maçtı. Çok keyifliydi. 77 tane de kill çıkmış. Bu aralar böyle maçlar çok geliyor ne hikmetse. Bu şekilde umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda, yani yarınki Feni videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.